Bir kimsenin hakikati görebilmesi için burası çok önemli. Bir kimsenin hakikati görebilmesi için onun kalbinin ilahi nura açık olması lazım. Onun kalbinin ilahi nura, ilahi nura açık olacak ki senin tebliğin onda yer etsin. O ilahi nura açacak olan da Allah. Başka kimse değil. Peygamber değil açacak olan. Allah'ın dostu, velisi, evliyası değil. Allah açacak. Allah açtıysa da onu kapatacak birisi yok. Sen ister kabul et, ister kabul etme. Cenab-ı Hak onun kalbini imana, İslam'a, ihsana açtıysa, onun kalbindeki nuru çoğalttıysa, açtıysa önünü, onun kalbi nurlandıysa, onun kalbine ilahi hakikatler ilham ediliyorsa, onun kalbine eğrisi doğrusu geliyorsa, sen kimsin be ahmak onu kapatacak? Sen ancak inkarcılık edersin, reddedersin. Allah da senin kalbini mühürler, gönderir cehenneme. Bana ne? Biz Allah Resulü tebliğ ediyor. Ayet-i kerimede diyor ki Allah'ın Resulü size hayat verecek. Bir şeye çağırdığında ona icabet edin. Sen icabet etmiyorsun kardeş. Ayet-i kerimeyi inkar ediyorsun. Sen peygambere sallallahu aleyhi ve selleme icabet etmiyorsun. Oysa Cenab-ı Hak dedi ki Allah'ın Resulü size hayat verecek bir şeye davet ettiğinde onu kabul et. Sen onu kabul etmiyorsun. Onu kabul etmeyince Allah seninle kalbinin arasına giriyor. Dikkat edin. Sen ayrısın, kalbin ayrı. Buraya es geçiyor bütün herkes. Profesörü, alimi, dervişi, sufisi, şeyhi. Peygamber sana hayat verecek bir şeye davet ediyor. Sana hayat verecek. Sen ona uymayınca, ayet-i kerimeyi iyi dinleyin. Allah o kişiyle kalbi arasına girer.
Kalp ayrıldı senden. Çünkü kalp Allah'ındır. Sen onu kendinin zannediyorsun. Orası onundur çünkü. Ne yaptı? Oradaki nurunu örttü. Cevherini boş yere saçmıyor. Örttü orayı. Örttü. Sen çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hayat verecek davetine icabet etmedin. Ben senin neyine hürmet edeyim necaset adam? Ben senin neyine hürmet edeyim inkarcı münkir? Sen necasetten başka bir şey değilsin. Sen necaset çuvalısın. Senin kalbin mühürlenmiş. Sen sana hayat verecek olan peygamberin vahyine tabi değilsin. Peygamber sana vahiyle konuşuyor çünkü. Yani Allah'ın vahyine tabi değilsin. O peygamber ki heva ve hevesinden bir şey konuşmadı. O Allah'ın emrini söyledi. Cenab-ı Hak onun da kalbi Allah'a aitti. Onun da kalbi Allah'a aitti. Senin de kalbin Allah'a ait. Benim de kalbim Allah'a ait. Kalpler onun elinde. Kalpler Allah'ın iki parmağının arasındadır. Kalpler, mümin, münafık, kafir, inkarcı, münkir, Hristiyan, Yahudi, Müslüman ayırmadı. Kalpler Allah'ın elindedir. Sen Kur'an'a ve sünnete tabi olacaksın. Kur'an ve sünnete riayet edeceksin. Ona iman edeceksin. Ve o yolda yürüyeceksin. Sana Allah'ın Resulü sana hayat verecek bir nasihatta, bir tavsiyede bulunduğunda sen ona sırtını dönmeyeceksin. Sırtını dönersen seninle kalbinin arasına Allah girer.
Yani kalp onun. Allah muhafaza eylesin. Sonunda da sen onun huzurunda toplanırsın. Bunu herkes mahşer olarak görür, değil mi? Değil. Sen huzurdasın. Sen huzurdasın. Senin kalbini mühürlemek için mahşeri beklemiyor o. Sen sırtını döndün. Tövbe et kardeş. Tövbe etmedin, mührü yedin. Sen kime sırtını dönüyorsun? Sana Kur'an ve sünnet-i seniyeyi birisi tebliğ ediyorsa, birisi tebliğ ediyor. Bu kim olursa olsun. Sen ona sırtını dönme o tebliğe. O tebliğ Allah'ın tebliği. Sen o tebliğe sırtını döndün, seninle kalbinin arasına Allah girdi. Sen bu mu bana dini tebliğ edecek? Ha o edecek. Onun gönlüne koymuş, senin gönlüne koymamış. Onun gönlüne koymuş. Beğenmedin kimsenin gönlüne koymuş. Elinde şarap şişesi. Dışarıdan görülen şarap şişesi. Dışarıdan şarap şişesi. Tanımam görmem. Yolun göbeğinde böyle. Ben sakin durdum arabada. Hocam hayırlı akşamlar, kurban olurum sana dedi. Ulan gördüğün şarap şişesine mi inan? Adamın sözüne mi inan? Biz seni biliriz hocam. Eyvallah kardeş. Gece saat 1 ben dersten geliyorum Ödemiş'te. Eyvallah kardeş. Eyvallah hocam. Takipteyiz. Seni takip edenleri de takip ediyoruz. Eyvallah kardeş. Allah'ın askeri mi eksik dedim. Uuu! Uuu çekince hey dedim ben de. Tak attı elindekini elindeki. Eyvallah. Sen takip edenleri durdur dedim.
Aynadan bakıyorum, takip edenler geliyor. Hop dedi, bir bağırdı onlara. Lan nereye gidiyorsunuz? Ben adamın anasını, avradını, kızını, kısrağını sıralıyor. Bunlar da bakıyor öyle şimdi. Durdum ileride, arabayı böyle çektim sokağa. Gittim baktım öyle. Ne varsa veriyor gamatayı. Hey dedim Allah'ım ya, sen kimden kimi korutacaksın belli mi dedim ya. Dedim yürü git Mustafa Özbağ, bu sana <laughs> yeter. Yürüdüm gittim. Sen ister inkar et ettiğin kadar. Bilemezsin. Köprünün altında oturmuş karton kutularının üzerine, bildiğin karton kutuları. Ulan yok, içim içime durmuyor. Gittim garajın oradan döner kestirdim. Hayatta yemem kendimde. Gece saat 2. Gece saat 2. Kestirdim döneri dedim. Yok ya dedim, bu gece dedim bir şey var tecelliyat. Köprünün altında oturmuş karton kutuların, o karton var ya, kutuları açmış. Açmış böyle bir yer etmiş. Şu şey var ya, yerinde bıçakçıların altında bir köprü var öyle batçık gibi hani. Oranın böyle, ha? Haşim İşcan'ın oradaki köprüde orada bir yer var. O gün öyle gördüm böyle bir yer. Böyle sahanlık gibi oturmuş oraya. Sakalları upuzun göbeğine kadar. Zannedersin ki dilenci, böyle köprü altında yaşayanlar. Aha dedim, seni rahatsız eden bu içimden. Dedim bu döner de bunun. Ben seni rahatsız eden de bu dedim. Başka işi gücü yok bu milletin dedim Mustafa Özbağ. Bir de seninle uğraşıyorlar. Bir de sen bunlarla uğraşıyorsun dedim. İçimden. Arabayı çektim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Mustafa Efendi. Ne o? Bir döner getirmek zor mu geldi? Vah dedim ya. Ah dedim ya. Söyleyecek laf yok dedim adama ya. Dedim ne zor gelsin dedim ya. Dersten geldim. Yorgunum o kadar dedim. Habire dürtüklüyorsun dedim ya. Ne dürtüklemesi dedi. Karnımız aç dedik dedi. O kadar dedi. İyi ki öyle dedin dedim. Bir de ev isteseydin dedim. Dünyamız yıkılacaktı dedim. Benim evim var işte, burası benim evim dedim. Eyvallah dedim. Neyse koydum. Dedi kendine niyet etmedin dedi. Kendine niyet edeydin dedi, yedirecektim sana da dedi. Hayır etmedim. Bu dedim kalbimi dürtükleyen kimse ona niyet ettim dedim. Ya Mustafa Efendi özür dilerim dedi. Ne dürtüklemesi dedi. Nazımız geçmiyor kimseye, sana nazımız geçiyor işte dedi. Dedim gece vakti yapma.
Yapacaksan gündüz vakti. Gündüz benim dedi işim çok oluyor dedi. Gece boş oluyorum dedi. Gece boş oluyor adam. Bir anda da bize çarpıyor. İyi dedim ya sıkıntı yok. Ama Bursa'da olayım dedim. Başka şeyim yok. Sen yıllar sonra geçenlerde cumartesi heykelden aşağı doğru iniyorum. Baktım gördüm. Konuşma benimle diyor. İyi dedim konuşmayacağım seninle dedim. Gidiyorum dedim. Kadın diyor deli midir nedir kendi kendine konuşuyor diyor. <laughs> Kız diyor yanındaki kız ne oldu diyor. Şu diyor sakallı dede diyor kendi kendine konuşuyor. Deli midir nedir diyor. <laughs> Dedim deli ne olacak? Baktım ona geriye döndüm hani gördün mü beni düşürdüğün nokta. Böyle yapıyor. Şimdi bunu tabii münkir buna inanır, inanmaz der ki ya evliya menkıbesi anlatıyor. Allah bizi affetsin. Ama işte o münkirler inkar ettiklerinden dolayı. Yani yapmıyorsan yapma. İnkar bari etme. İnkar ediyor. İnkar edince kalbiyle kendisinin arasına giriyor Allah. Bu aslında üzerinde çok tefekkür edilmesi gereken bir ayet-i kerimelerden birisi.